Ding dong ding dong ding dong ding dong. Aman sipariş ettiğimiz çocuklar geldi. Aa, ne kadar çabuk getirdiler ya. Çıkırt. Siz neredeydiniz bakalım? Hani 4'te geliyordunuz, saat 6 oldu. Ana hava kararmadı. Daha saat 4. Saatte 6 yazıyordu. Telefondaki saate baksaydın doğru olurdu. Bir saati ben geçen biraz öne almıştım. Neden? Misafirler daha erken gitsin diye. Allah seni. Tamam. Anne. Efendim. Şey, biz şu anda video çekiyoruz ya. Ama video mu çekiyor? Anne, şuradaki kamerayı görmedin mi? Ha. Hadi kendimizi tanıştıralım. Ben Açelya. Ben Cansu. Ben Alper. Ben de Ece. Ablacığım daha sesli söyle. Ben Ece. Ben Türkçe'de işte roleplay'ler çekeceğim bu karakterlerle. Benim ana karakterimle çekmeyeceğim. Ya yaparsam yaparsam ana karakterimi bunun arkadaşı yaparım. Hikayeye başlamak istiyorum en sonunda ama önce evi bitirmeliyim. Önce evin şey, işte baş kısımlarını şey ya, yaptım ama daha tam bitmedi yukarısı falan. Onu yapıp hikayeye başlayacağım. Görüşürüz.
Как прикасаться, прикасаться.